Şey yapalım şey. Bak ikinci katı biraz daha genişletelim.
He?
Buraya uydu yerleştirip şey yaparız. Galatasaray maçlarını izleriz.
<laughs> Bir şey söyleyeyim, çok iyi olur ya. Bak yine yiyorlar. Oğlum şeye rağmen yiyorlar. Soysuz, ben seni yemeyecek miyim şimdi?
Öldürdün oğlum.
Öldürdüm mü?
Ha?
Evet abi.
Martı eti döner yaparız. Al al al. Bak bak döner malzemesi.
<laughs> O ne lan? But mu o?
Evet abi.
Ha.
Bugün o soysuzu bulup öldürelim mi?
Soysuz şey mi? Uçan.
Kuş ha kuş baş. Sen de ok yap. Gidip o soysuz kuşu bulup öldürelim bugün ve dev bir döner yapalım. Dev bir döner hayalim bu. Çok mu şey istiyorum ya? Evet arkadaşlar, Hatay sandık içine hoş geldiniz. Bu arada benim zilim çaldı, ben gidiyorum. Alo.
Alo.
Oğulcan, yavru kedi ister misin?
Hayır.
Sen köpek misin?
Ya dur.
Kedi düşmanısın yani.
Kedi ne oğlum?
<laughs> O kadar. Metal mızrak yaptım.
Şöyle.
Nerede o orospu çocuğu?
<laughs> Ağır konuşuyorsunuz.
Nerede o benim götümü elleyen?
Kim götümü elledi benim?
Isırıyor ısırıyor. Bende mızrak yok.
Telaş yok, telaş yok. Telaş yapılabilirmiş.
Düştü.
Ulan beni de aldı yanına. Oğulcan geceler uzadı mı ya?
Ben kaldırıyorum çapayı.
Kaldır çapamızı.
Şeyimiz çok kırıldı ya. O kötü oldu kanka. Şuradan 2-3 tane şey gitti bak. Toplayıcımız. İpimle kuşağım.
<laughs> Ya Oğulcan sen ne pislik bir adamsın ya. Seninle kalmak iyi mi oldu bilmiyorum bu şeyde salda.
<laughs> Peki bir adaya düşsen.
<laughs>
Oğlum ona atma la, boşuna hook harcama. Gel yanaş şuraya şöyle bak.
Oğlum sen de ne cimri oldun ya Oğulcan.
Malzeme gidiyor.
<laughs> Gerçi tam cimri olunacak yerdesin.
<laughs>
<laughs> Adada hayatta kalmaya çalışıyor. Bak ağaç görüyorum o adada. Biz o adaya gitmemişiz. <laughs> Sen ne 2 gündür bekliyorsun be.
Oğlum <laughs> oraya gideceğiz.
<laughs> Hadi lan o kadar da değil ya.
<laughs> Oraya gideceğiz zaten oğlum.
<laughs>
Neyden? Allah Allah.
Allah! Ben bu ağaçta <laughs> kötü replik ya harbiden.
Amani.
Birol Güven miydi onu yazan?
Ha, kel.
Evet Oğulcan, çok büyük bir yatırım daha yaptım. Şişe yaptım kendime nefes almak için.
Ne yaptın ne yaptın?
Su altında daha fazla nefes alabilmek için.
<laughs> Az gel gel. <laughs> Işığa gel.
Ne oldu?
Gel gel. Az bakayım bakayım. <laughs> Pet şişeyi ısırmış da.
<laughs>
At bana bir, at bana bir. <laughs>
Ne yapayım oğlum, nefesim tükeniyor suyun altında.
Ben şansa inanmam.
Orospu çocuklarının istilası altındayız. Bizim receiver falan yapmamız lazım. Radyo sinyali bulmak için.
Candle bottle. Ha gemiye koyabiliyorum lan bunu. Nereye koysam ki? Şu köşeye yapayım mı?
Oha!
Ne oldu?
<laughs> Oğulcan sen böyle bir bilim görmemişsindir hayatında. Gel şuna.
Oğlum köpek balığı şey yiyor lan.
Ya oğlum köpek balığı ne, sen ne yapacaksın ya? Ben sana diyorum bilim buldum, bilim. Şu alt kata şuraya yapıyorum bunu. Hop yaptım.
O ne la kardeş?
Ya ben buldum. Bundan radyo sinyali bulacağız.
Orada çekmez ki. Yukarı çaksaydın ya onu.
Anten şey yapacağız. Anteni ayrı.
Ben balığa devam arkadaş.
Şimdi bu üst katı nasıl genişletebiliriz?
Önce belediyeden izin alacaksın kardeşim.
<laughs> O tarz bir şeyler gerekiyor abi. Oğulcan bak şimdi, bak bak bak.
Heh.
Dönüp arkana bak.
Bakıyorum.
Bak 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 şimdi. Hop.
O GSTV çekiyor mu burada?
Lig TV, Lig TV, Lig TV. beIN Sports.
Artık antenamız var oğlum. Oğulcan gel seninle maç keyfi. Tarayı koydum buraya. Higher altitude mu? Daha yükseğe mi yapmamız lazım onu? Kardeşim kesmiş olsun. Vizontele gibi uğraşıp. Anten 1, anten 2, anten 3.
PSG Lyon maçı. 3'te Lyon PSG.
<laughs> Heh, anten 1 çalışıyor şu anda. Buraya ne? Sayı mayı giriyoruz buraya.
Şey de gelecek şimdi ha. Uçan yaratık. Ben yay yapmadım bu arada.
Ben yayımı ne yaptım lan? Oğlum ben yayımı atmış olamam değil mi?
Olabilirsin.
Götüm çıktı oğlum benim onu yapana kadar. Gözüm mü görmüyor şu an acaba? Gözüm mü bozuldu benim?
<laughs> İnşallah gözüm bozulmuştur.
İnşallah gözüm bozulmuştur. Bu uçan normal kuş değil mi? Yani şey gelirse haber ver bana. Ben 2 tane daha anten yaptım. Bunları farklı yere mi koymam lazım? Ha. 2 bu.
Bağlandı.
Şuraya yapıyorum ya, anteni ne olacak? Aha.
Ne oluyor lan? Heh.
Oğlum bu ne?
1591.
Bak oğlum ekranda bir şeyler görünüyor. Koordinat. Bu adayı mı gösteriyor?
E, aynen adayı göster. Adadaki uydular var ya, onları gösteriyor herhalde. Ama burada mavi mavi bir şey var lan.
Oha. O ne?
Bu adayı temizleyelim, o maviye gideriz.
Bak müthiş bir icat yaptım şu an, farkında mısın? Tabii sen anlamazsın bu bilimden pek ama. Mavi şey tam benim arkamda şu anda. Aynen de yaklaşıyoruz ha.
Rüzgar da tam o tarafa.
1400 küsür metre var. Toplama şeyini yapmak çok şey istiyor ya.
Köpek balığı yemese iyi de iş görüyor aslında ama.
Oğlum biz bunu niye böyle yapıyoruz ki? Bunun ötesine biz inşa edelim. Bunları yiyemesin.
Ha şey, bir tane daha, bir kat daha mı?
Bak şu an buldum bir fikir bak. Ben bayağı mucidim galiba ha. Ya şunu bu kadar geç akıl etmemiz çok aptalca değil mi ya Oğulcan?
Aynen ya. Keşke daha önce.
Bizim genel zeka seviyemizi ben şu an sorguladım. Sal büyüyünce ben bir mutlu oluyorum ya.
Kanka bak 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 bak.
Ne? Solda bir şey. Aa, bulduk lan. Çevir bizi, çevir.
Çevir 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 çevir.
Aa, çok iyi olmuş benim bu icatları yaptığım ha. Yani kendimi övmeyeyim övmeyeyim diyorum ama Oğulcan. Hani varsa yoksa benim icatlarım ya.
Acaba içeride ne var lan?
Buna tırmanacağız. Yerin altına doğru da bu kadar iniyor sanki bu. Direkt elle alınan scrap'ler var burada. Ne diyor? Bruce demiş köpek balığına.
Şöyle bir geç bir fotoğrafını çekeyim şuraya çök.
Şeyim olaydı ya. Şöyle yapayım.
Tamam gel bir de buraya gel. Kutunun üstüne çık çök.
Şöyle iyi mi? Öne mi geleyim?
Öne gel. Heh, çök. Gel burada bir şey var. Gemide okuruz. Gemide bolca boş zamanımız var. Oha telefon.
Ölüler dirilerden çalı.
Sen oraya nereden çıktın lan?
Buraya çıkılıyor oğlum. Ben buraya nasıl çıktım lan? Anladım lan. Şuraya geleceksin. Şuraya Oğulcan. Bak o arkadan dolaş. Şu ince demir var ya bak şu.
Tamam.
Ondan dolaş. Git karşına merdiven çıkacak. Gelebildin mi?
Geldim.
Ya çok güzel bir deneyim değil mi? Bak vlog çekiyoruz şu an. Vlog.
Oğlum burayı <laughs> alttakini çıkar lan.
Arkadaşlar. <chuckles> Şey, terk edilmiş. <chuckles>
Aha. Gir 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 usta gir.
Aha. Başarım kazandım. Notu alsana sen. Ne diyor? People diyor.
Bu ne? Headlight.
Ölüler dirilerden çalacak. Neresine durayım? Şöyle durayım mı?
Ha dur. Ayağa kalk, ayağa kalk. Bunu da ayağa kalk. Tam öyle o tarafa bak. Şu taraflara bak. Bizim rafa bak.
Bunu şeye at.
Diğer taraftan yap bir de.
Bunu şeye atarız. Benim Instagram'a.
Ha aynen öyle yap bak. Şöyle yap.
Bunu kurtulunca benim Instagram'a atarız, tamam mı?
<laughs> Tamam.
Ya da bir radyo sinyali bulursak hemen atalım.
Bu arada biz bir sürü ışık veren şey yapabiliyoruz ha.
Işık veren şey.
Fener.
Aa. <laughs> <laughs> İcadı bana iyi ki tarif ettin ha.
<laughs>